Merhaba arkadaşlar. Rüyada birine çarptınız. Arkadaşlar kaza rüyaları olumsuz gibi görünse de olumsuz değildir. Yani görünüş şekliyle itibariyle bu dışarıda da çok gürültü var. Şu gürültü geçsin, biraz bekleyelim. Belediye çalışıyor. Bit artık be oğlum. Yol yıkıyorlar galiba böyle ama ben genel olarak Konya Belediyesi'nden memnunum arkadaşlar. Güzel hizmeti var yani. Çöp sorunu yok, şey sorunu yok. Güzel çalışıyorlar. Neyse bu kadar reklam yaptık. Ay. Kaza rüyaları, neyse bu gitmeyecek gibi. Kaza rüyaları olumsuz gibi görünse de olumsuz değildir arkadaşlar. Hayırlıdır. Birine çarptığını gördün, gün içinde sana ulaşacak hayırdır ya da ilerleyen zamanda ulaşacak hayırdır. Ama genellikle kaza rüyaları aniden hayatınıza girecek hayırlı olaylardır. Birine aşık olabilirsiniz, hayırlı birine. İş teklifi alabilirsiniz. Güzel bir gelişmedir, hayırdır. Yani görüntü itibariyle kötü olsa da kaza rüyaları, araba kazası, başka kazalar, ne kazası yaptığını görsen hayatında aniden gerçekleşecek hayırlı olaydır. Başka kötü bir şey değildir. Görüşürüz, hoşça kalın.